Benim evime gel. Benim evime.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, oyunda oğlum ve eşim var. Merhaba Arda.
Merhaba arkadaşlar hepinize. Ben Gülseren. Yanımda Arda var.
Arda merhaba de bakayım.
Merhaba.
Arda şu anda öldü evinde.
Merhaba. Evet, şu anda süper silahlar üretiyoruz hep beraber ve hepimiz ayrı bölmelerdeyiz. Ben şurayı hemen geliştireyim. Ben parayı nereden alacağım ya?
Parayı hiçbir yerden almayacağım baba. O yeşil şeyi seni gösterdikçe bir şey veriyor sana.
Ha, öyle mi?
Buradaki alt köşede paran da birikiyor aşkım.
Ha, gördüm, su damlası gibi.
Kafamda
Ama ben bunları nereden toplayacağım?
sen evini geliştirdikçe otomatik oraya düşüyor. Sen toplamıyorsun. Ya.
Hmm, peki. Siz neredesiniz?
Ben kendi evimdeyim. Silahlarımı kuşanıyorum.
Benim benim evim de mavi renk. Benim evime gelebilirsin.
Hmm.
Üf, koleksiyonuma yeni parçalar ekledim. Şimdi Arda'nın evine gideceğim. Arda bak üst katımda.
Evet, Arda'nın evini gördüm şu anda. Arda'nın evine doğru gidiyorum. Arkadaşlar kollayın kendinizi, ben geliyorum.
Gel.
Ama yolda beni öldürmezler inşallah.
Bir saniye. Seni kollarım.
Oo. Burada görkemli bir şato gibi bir ev yapmışlar. Adam bana bakıyor şu anda. Anam kaçıyorum. Koş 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 koş.
Benim evim.
Yardım, help.
At dışarı. Hayır, kendi evimdeyim.
Helikopter geçiyor buradan sanki. Aa, uçak gidiyor.
Oo.
Aa, uçak drop attı. Ben gidiyorum. Koş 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 koş.
Ben de gidiyorum. Koş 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 koş. Drop'u ilk önce ben almam.
Drop'a yetişmemiz lazım.
Ben almam lazım duvarı. Ben almam.
Drop'a yetişmem lazım. Koşmam lazım.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Evim nerede?
Koşmam lazım.
Evimi kaybettim şu anda.
Gidiyorum ona, gidiyorum.
Koşmam lazım.
Hadi koşun, hadi.
Aa, her yere düşmüş. Ben benim evin orada gördüm bir tane. Oo, herkesin evinin yanına düşmüş. Koşun.
Ben gidiyorum şu anda. Gidiyorum, gidiyorum. Giderken de bir şunlara bakayım. Bir şey verir mi? Hayır, vermedi. Param yetmedi.
Duvar benim evimde değil ki. Ben almayacağım duvar falan.
Duvar değil, uçak.
Drop drop.
Drop.
Drop atmış
Drop
Bak.
uçak.
almayacağım ben drop.
Hadi gel. Sana da verir.
Arda, onu almalısın bence. İçinden güzel şeyler çıkıyor.
Yok hayır almayacağım ben.
Ve suya atlıyorum şu anda. Yüzüyorum.
Kendim de.
Oo, suyun manzaranın güzelliğine bak ya. Vay be. Şurada yüzesim geldi. Girebiliyor mu acaba suya?
Evet.
Oo, yüzüyorum. Bana bakın.
Dur şurada kimler var?
Çok da güzel yüzüyorum.
Evet, drop'a yetiştim.
Ben de geldim ama bana buradan hiçbir şey vermedi.
Öldüm.
Bakalım bana ne verecek.
Drop'u bana da götürsenize, ben bilmiyorum drop'un yerini.
Aldım. Oo, bir sürü para çıktı içinden.
E, bakayım bir bana vermiş mi? Hayır.
Üstüne tıklamanız lazım.
Tıkladım. Tüh ya, bize vermedi.
Bana bir sürü para çıktı. dört bin dört yüz K param oldu şu anda.
Oo.
Yüze yüze gidiyorum ben buradan.
Orada
Oo.
Aa, adam varmış.
Çok güzel yüzüyorum. Aa, birisi arabayla geliyor. Motormuş, pardon. Motor mu araba mı çözemedim.
Dikkat et, seni öldürürler.
Ben kaçıyorum. Evet, bana ateş edecek galiba, durdu. Evet. Bana bir şeyler atıyor. Kaç kaç. Yardım edin.
Benim evim mor renk. İstersen bana gel.
Benim evim nerede şu an bulamadım. Galiba burası benim evim. Evet.
Sen gidersin kendi evine.
Yok değil. Burası benim evim değil. Benim evim şu karşısı.
Oo, ne yürüdü.
Hala bana ateş ediyor. Hayır, anlaşabiliriz, dur. Ateş etme dostum. Öldürme beni. Gel. Tamam peki, öldür hadi gel. Arkasına bindim.
Öldün mü?
Yuhuu. Hayır, öldüremedi, arkasına bindim.
Aa, bizi hemen öldürüyorlar.
Team demiş. Kaçıyorum, kandırdım seni. Takım olalım demiş. Kaçıyorum. Öldürdü sonunda ya.
Ya.
Neyse, en azından evimde doğacağım. Evet, evimde doğdum. Şimdi sen görürsün. Evimi geliştireyim, ondan sonra görürsün. Oo. Evet.
drop'u aldın mı?
Hı hı.
Para mı kazandın?
Bakalım başka neler alabilirim.
Kimin evindeyim ben?
Aa.
Kimin orası?
Bunları hemen geliştirmeliyim. Bunlar daha çok para veriyor.
Aşkım senin evin hangi renk?
Benim evim pembe.
Yeşil mi?
Erkek rengi değil ama olsun.
Pembe.
Evet.
Oo.
Ben de pembe rengi geliyorum. Beni bekleyin arkadaşlar. Ah kafam.
Aa, silah buldum. Şimdi o görür.
Sanırım şurada zıplayan sensin.
Hayır, ben zıplamıyorum.
Yok, yürüyorsun. Birini gördüm ama onun kim olduğunu bilmiyorum.
Oo, silahıma bakın. Uçak geliyor yine.
Ya neredesiniz?
Aa, birisi bana sıkıyor. Ateş ediyor bana.
Siz neredesiniz? Ben sizi bulamıyorum ya.
Evet, uçak geçiyor yine.
Hayatım ben şu anda kendi evimdeyim. Geliyordun sen benim evime. Aa, öldüm.
Bu sefer uçak bir şey atmadı.
Babamın evine gidiyorum. Mor ev, renk babamın evine gideceğim.
Bakalım bunlar neymiş? Aa, A K silah aldım. Hmm, şimdi onlar
Oo.
Neresi?
düşünsün.
Babamın neresi? Aa, birisi bana.
Benim evim pembe Arda.
Pembe, pembe, gönlüm sende.
Pembe de yani bulamıyorum ya.
Aa, silah almadan çıkmışım. Hemen evime gitmem lazım. Silah almadan çıkmışım. Şurada gelen bir ezik var. Kesin beni öldürecek. Git git git. Aa, Arda'ymış. Arda sen mi geliyorsun?
Size doğru geliyorum.
Evet. Bekle, girme. Kapım kilitli. Açayım önce.
Sizin eviniz hangi renk?
Mor. Sanırım şu yolda koşan sensin.
Evet.
Gir Arda'cığım. Girme. Hadi gel.
Babamı da bekle, kapın açık kalsın.
Oo, Arda yine gözlükleri kuşanmışsın. Hadi gel benden de yelekle silah al. Hadi gel hayatım sen de.
Geliyorum, size doğru geliyorum.
Mor evdeyim. Kapımda şu anda zıplıyorum. Kapının önüne çıktım. Hello.
Gördüm seni, zıplıyorsun. Merhaba.
Ateş ediyorlar. Arda koş koş. Arda gel evime gir.
Aa, helikopter var burada.
Gir Arda, şu köşede kal.
Öldürdüm onu.
Gitmeyin. Ya hemen gel eve.
Öldürdüm. Geliyorum.
Mor eve gel. Bizim evimize gel. Annemin evine.
Geliyorum, gördüm Arda seni.
Hadi gel. Geliyor zıplayarak.
Merhaba.
Hayatım.
Merhaba, ben geldim.
Merhaba.
Hoş geldin.
Aa, gözlükleri ne kadar güzelmiş.
Hadi gel, evimde var bir sürü, sana da verelim.
Şu neymiş? Merak ettim bunun ne olduğunu.
Arda, gözlüklerin çok şekilmiş ha. Oo, eve bakar mısınız?
Hadi gel.
Çok güzel olmuş. Vay be.
Hadi gel buradan sen de gözlük al.
Aa, gözlüklerime bak.
Kapımı kapatıp da geliyorum.
Nasıl alıyoruz?
Şuna gel. Buna.
Bakayım. Aa, gözlüklerime bak. Dur.
Şimdi buna gel.
İkimiz de takımızda olduk.
Şapkan var mı?
Şapkam var sanırsam.
Var mı şapkan? Yeleğin de var.
Hepsi var.
Silahların?
Silahlarım çok yok.
Gel.
Silahım var benim arkadaşlar.
Vay be, silahlara bak ya.
Buradan istediklerini alabilirsin. Sınırı yok. Kim bana vuruyor?
Teşekkür ederim. Birisi dışarıdan bize ateş ediyor.
Rica ederim. Üst katta da var. Hadi gelin üst kata. Gelin buradan yukarı çıkalım.
Hayır.
Ölmeyin.
Kapı kapalıymış. Kapı öldürdü beni. Benim burada tank var.
Neden çıkmak istedin?
Benim burada tank var. Beni öldürecek sanırsam.
Kapatmayın dışarı. Ardacığım dur, sakın çıkma.
Tamam. Ben çıkmam ki hayatta dışarı.
Çıkma. Kapım kilitli çünkü sen ölürsün.
Tanka bindim. Kaçıyorum.
Geliyorum. Arda gel çıkalım.
Tanka ben bineceğim. Tankı çok seviyorum.
Çıktın mı?
Çıktım.
Hayır, öldürdü beni.
Versene.
Ben göremiyorum tankın yerini.
Ben de göremiyorum. Bakıyorum ama.
Ben kendimi öldürüp evime geleceğim.
Tamam. Birisi bana ateş ediyor. Hemen şunu alayım, bu neyse. Neyse ben de kendim diyorum.
Öldüremedim.
Neredesin aşkım?
Bir sürü param olmuş. Kendi evimdeyim.
Oo, ben senin evini bir türlü bulamadım.
Kapıları kapatmam lazım benim.
Ben bulamadım. Kimsenin evine gelmeyeceğim ben artık.
Arayalım da bulalım.
Yok, gelmeyeceğim ben kimsenin evine.
Aa, bana ateş ediyorlar. Kimsin sen? Ha kim? Kim? Al sana, al sana kötü.
Buradan size destek atıyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Hayır sen değilsin.
Öldürdüm onu.
Teşekkür ederim. İntikamımı aldın.
Neredesin?
Öldüm evimde.
Arda, şu sen misin mavi evli? Arda, bu sen misin?
Mavi ev.
Evime gidiyorum şimdi seni görmeye.
Ben gördüm seni, arkandayım.
Arkadaşlar hemen tel örgülerimi tamamlayıp geliyorum.
Hı?
Oo, hava karardı. Korkuyorum Arda, beni evine alır mısın?
Alırım, kapımı açayım da.
Evet, kapını açar mısın Arda? Ben de sen de bu gece kalayım, misafir olayım. Korkuyorum şu anda. Geldim, merhaba.
Kapı
Kapatır mısın kapıyı? Ben çok korkuyorum. Tamam, teşekkür ederim.
Korkak korkak.
Hii, şu köşede ağlayacağım ben.
Sizden
<laughs>
Arda burası senin evin miydi?
Evet.
Ben de geliyorum çocuklar.
Ben buraya saklandım.
Kapımı kapat.
Aa, yukarıya çıktım Arda.
Arda kapındayım.
Aa, çıkıyorum, geri düşüyorum, çıkamıyorum ya.
Kapımda. Orası benim evim değil ki.
Hayır burası senin evin değilmiş. Yanlış eve geldim.
Aa, burada silah buldum.
Burada kaldım.
Neden alamıyorum bunu?
Benim evim nerede?
Aa, çok güzel. Arda neredesin?
Ben seni bulamıyorum.
Ben de seni buldum.
Buradayım Arda.
Neresi gizli yer?
Gel bak, yukarıya çıkıyorsun buradan. Sen gördün mü burayı?
Görmedim.
Bak.
Burada bir araba var. Hayır ateş ediyorlar. Arda hemen kapıyı açmalısın.
Benim evdeyim.
Geliyorum. Arda koş, anneni kurtaralım, koş.
Burası mı?
Değil.
Aa, sizi bir türlü bulamıyorum çocuklar. Bütün mahalleyi gezdim. Acaba şurası mı?
O turuncu ev benim evim değil.
Arda. Kapıyı açar mısın? Çıkmak istiyorum.
Açarım.
Hadi gel.
Tamam bir dakika geleceğim. Şu sarı, şu yeşil şeyi alayım geleyim.
Aa,
Geliyorum.
aa öldüm yine. Akşam akşam sokaklar hiç de güvenli değilmiş.
O babamdı.
Öldüm.
Arda beni öldürür müsün?
Saniye başladı. Dön.
Ben öldürmedim. Ben şimdi çıktım dışarıya.
Hemen gözlük ve şapkamı da alıp geliyorum çocuklar yanınıza. Yupi. Kapımdan hemen çık.
Tipime bakar mısın?
Açık.
<laughs>
Birisi bana diyor.
Ben aşağı inip geleceğim. Sen burada kal. Aşağıya
Uyusun ev mi?
Arda beni öldürür müsün?
Hı hı. Hı hı.
Neden?
Evime gitmek istiyorum. Beni öldürün.
<laughs>
Öldürürüm seni.
Öldür.
Hayır. Hayır gitme baba. Gitme.
Buradaki siz misiniz çocuklar?
Gitmek istiyorum ama. Tipime bakar mısınız? Aa! Aa! Hain annen. Hain annen bana ateş ediyor.
Vur.
Aa!
Hayır. Hadi gelin benim evime.
Aa!
Ya da Arda'nın evine girelim. Arda aç kapıyı.
Tamam.
Kötü adamlar var, ateş ediyor.
Aa!
Aa! Baban kendini öldürdü.
Öldüm. Kap kapıyı çok
Açtım. Git çabuk.
Olamaz.
kapıyı çok geç açtın Arda ya. Neyse evimi düzelteyim ben de. Ya bu girişi nasıl kapatacağım ben ya? Hmm, sanırım bunlar. Aha buldum. Evet sen sen.
Ardacığım dışarıda birisi geziyor. Kim o?
Evet her yeri kapatayım.
Benim oda.
Dışarıda gezen sen misin?
Hemen buraları kapatmam lazım.
İnanmıyorum. İnanmıyorum hayatım, ben seni kötü adam sandım.
Evet evim şu anda eve benzemeye başladı.
Hemen senin evine geliyoruz. Hadi bebeğim aç kapıyı da babana gidelim.
Hı.
Teşekkür ederim. Hadi sen de gel. Şimdi pembe ev arayalım.
Evet.
Şurada bir tane ben pembe ev görüyorum. Acaba orası mı babanın evi?
Evet benim evim pembe.
Arda'nın yanındaki ev mi?
Pembe pembe gönlüm sende.
Burası mı acaba? Ama burası kırmızı gösteriyor.
Uuu. Yukarıya çıkış yapıldı buradan.
Kırmızı evin.
Vay be.
Kırmızı mı evin?
Pembe evim pembe.
Hadi hadi kapıya, tel örgülerin önündeyiz.
Kapımı açtım.
Yo, o zaman burası senin evin değil. Arda kaç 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 kaç. Bir başkasının evine gel.
Ben içerideyim, evin içindeyim.
Tel örgü almış mıydın?
Hayır, almadım.
Yok, burası senin evin değil. Arda kaç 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 kaç. Neredesin? Gel arkamdan, gel gel gel. Bana ateş ediyorsun Arda, beni vuruyorsun. Beni vurma. Beni vurma.
Tamam, zaten vuramıyorum ki. Hızlı koşma, dur.
Geliyorum seni. Gel arkamdan, pembe evi hemen bulmalıyız.
Yoruldum. Anlamadım. Çok yoruldum.
<laughs> Ne oluyor yerde?
Huh, huh, huh.
Ay.
Şurada bir nefes alayım.
Ay.
İki tane spor egzersizi yapayım.
Ay.
Aa, jetpack var ama binemiyorum.
Gel, orası da benim evimde. Oraya gitmeyelim. Babanı bulalım.
Burası o zaman.
Aa, burada bir şey keşfettim ben.
Orası benim.
Aa, mağara var burada.
Ee? Hadi gel arkamdan. Mağara mı var?
Evet.
Hemen geliyoruz yanına. Bizi bekle. Senin evini bir türlü
Evimin önünde mağara var.
Orada.
Çıkamıyorum, burada kaldım. Bana yardım edin. Ha, çıktım sonunda.
gelemiyoruz. Senin evini bulamadık.
Orasını dur anne, dur.
Evet. Evimi tel örgü yapıyorum şu anda.
Oo. Aa, bana ateş ediyorlar.
Burası babamın evi.
Aa, kafamdan vuruldum. Sen git. Koş.
Aa, drop attı yine. Yine drop attı.
Oh! Ee, mağaraya geldim, acaba buradaki kimler?
Bana drop atmadın neden? Bana drop atmadı, çok üzüldüm.
Ya.
Ben başarılıyım yine arkadaşlar.
Süpersin arkadaşım.
Burası mı mağara? Mağaraya gittim, her yerine baktım. İçinde yoksun baba.
Hani sen yoksun ki benim burada.
Arda mağarada seni arıyor.
Hayır, burada değil ki Arda.
Nerede acaba?
Şuradaki hoplayan sen misin, zıplayan?
Sen burada yoksun Arda. Şu sensin değil mi? Heh, gel. Gel gel buradayım. Gel bak burada mağara var. Gel bak içine atlıyorum şimdi. Hop.
Hop.
Hadi gel. Vay be. <laughs>
Oo, arkadaşlar yanardağın üzerindeyim şu anda.
Beni de oraya
Hadi çık.
Lavların arasında.
götürsene. Beni de oraya götür.
Çıkar mısın? Çıkar da itiyorum seni.
Çık baban arkamdan. Ben de evinize doğru geliyorum çocuklar.
Nerede?
Aa gördüm anneni. Gel beni takip et evlat.
Sen orada kal da anne, biz de gelelim.
Buradayım.
Geliyoruz.
Yanar üzerindeyim. Gelin burada yalnız kaldım. Bana ateş ediyorlar.
Korkutayım dedim seni. <laughs>
Aa sen miydin?
Evet.
Öldürürüm.
Huu, manzaraya bak.
Öldürürüm tabii ki de. Yakarım ulan burayı.
Aa geldim. Vay be. Uuu, çok güzel bir manzara.
Hayatım.
Arda görüyor musun?
Şekil
Arda.
Arda içine atladı.
manzara.
<laughs> Arda.
Arda çık.
Arda içine düşsün. Birisi buraya bomba atıyor.
İçine girin, çıkma.
Hayır ölmek istemiyorum.
İçine girin, içine. Abi içine git sen. İçinde banyo yap. Hiç de çıkma oradan.
Hayır. Hayır, birisi ateş ediyor.
Hadi seninle birlikte. Kim o?
Vurun, ateş edin ona. Vurun.
Şunun içine gir. Şunun içine gir. Yanardağın içine gir.
Aa beni öldürdü.
Arda gel babanın evine kaçalım.
Beni öldürdüler ya.
Şunun içine atla da gidelim. Babanın evi şeymiş anne, beyaz evmiş.
Şurası mı? Beyaz ev mi?
Evet.
Hadi gel. Aşkım senin evin beyazmış.
Beyaz değil benim evim.
Beyaz beyaz sütunları hangi renkse evin o renk oluyor.
Pembe benim evimin sütunları.
Beyaz hayatım. Senin kafanın üzerinde de beyaz nokta var.
Aa benim evim beyaz olmuş. Pembeydi benim evim.
Evet. Ben deminden beri bütün pembe evleri gezdim. Öldüm seni ararken.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun, çayı kahveyi koydum. Sizi bekliyordum. Kapım açık değil şu anda.
Kapını
<laughs> Ay benim sesime oldu. Ben niye böyle konuşuyorum? Nasıl açıyorum kapıyı?
Kapıya
Kapı açık mı şu anda?
Üf, kapalı.
Yarıldı.
Nasıl açacağım?
Dur.
Açtım.
Yarıldı.
Yeşile dokun.
Gelin.
Yuppi.
Kapıyı kapatıyorum Arda, dikkat et. Merhaba. Evimi gezmek ister misiniz?
Bir saniye.
Baba bak şimdi bana.
Alo.
Oo, nasıl yaptınız onu?
Bak şimdi bana.
Vay be.
Tamam mı?
Merhaba. Hadi gelin bir resim çektirelim.
Bir saniye.
Bak şimdi.
Uuu. Çok güzelsiniz.
Yine
Merhabalar. Dışarıda birisi var sanki.
Kim var? Kim var? Hemen onu öldürürüm. Kim var? Kim var?
Silahlarımdan alabilirsiniz.
Bende hepsi var hayatım. Üst katına çıkmak istiyorum. Müsait mi?
Müsait gel. Yeni toplamıştım, biraz dağınıktı ama.
Yanıma gel anne, yanıma gel.
Çıkmayın, çıkmayın, çıkmayın.
Arda ateş etme.
Sen mi ateş ediyorsun Arda? Bizi öldürme.
Uy, uy.
<gasps> Aşağı düşüyordum.
Evet, buraları kapatıyorum siz düşmeyin diye.
Ben diyerek.
Teşekkür ederiz. Hadi kapat.
Param bitti.
Oo.
Uy.
Sabah oldu.
Bakın buradan manzara çok güzel gözüküyor bakın.
Evet hayatım.
Evet hayatım.
<laughs> Aşağı düştüm.
Au! Arda. Au!
Ben düştüm aşağıya, ben de düştüm. Hadi arkadaşlar bugünlük bu video, bu kadar videomuz yeter bence.
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Yarınki videomuz suikast düzenleyelim.
Yanıma gelir misin? Evet aynen bu şekilde dur.
Arda
Arda sen de gel, hadi herkese hoşça kal diyeceğiz. Arkadaşlar bir iki üç dediğimde ateş ediyoruz.
havaya ateş edin ama. Bir.
Silahları alın elinize. Sen arkan dönüksün. Sen de yanımıza gel. Evet.
Arkanızdayım.
Hadi bir iki üç. Arkadaşlar videomuzu beğenip ve abone olmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın. Hadi. <laughs> Bütün silahlarla ateş ediyorum.
Herkes öldürür sevdiğini arkadaşlar.
Bizi vuruyorsun. <laughs>
Herkes sevdiğini öldürürmüş. Aa, öldüm.
Sıra Arda'da.
Video bitti, bu geldi.
Hepiniz hoşça kalın.
Bay bay.
Ayrılıyorum.
Bizi izlemeyi unutmayın. Bay bay.